Kanka şimdi Isparta'dan bir arkadaş geldi beni ziyarete.
Evet.
Ee, böyle gel- gece geldi. Uy direkt uyuduk kanka.
Evet.
Ben de çok yorgundum.
Hikaye çok iyi bir yere gitmiyor şu an.
Kanka öyle zaten. Lan sabah bir kalktım. Götümde bir ağrı var.
Ha. Haydi. <laughs>
Allah Allah dedim. Yani ilk başlarda aklıma bile gelmemişti, tamam mı? Sonra aradan iki üç gün geçti.
Bir, bir şey soracağım. Sabah uyandığında çocuk sizde miydi?
Evet. Bir hafta falan kaldı.
Ha iyi. Kaçıp gitti mi diye merak etmedim değil.
Hayır yok. Bir hafta kaldı arkadaşım. İşte kanka böyle.
<laughs> Bir hafta sürdü yani.
Lan dedim herhalde. <laughs> Lan dedim herhalde sivilce falan çıktı sanıyorum.
Bir de hala arkadaşım diyor.
Böyle krem falan sürüyorum.
Arkadaş. Arka.
Ee... <laughs> Lan bir de var ya, ağrılar hep böyle sabahları falan oluyor mesela. Mesela akşama biraz iyi oluyor. Sabah kalkıyorum gene böyle Allah Allah diye kalkıyorum yani. Öyle söyle. Çok, çok... Sonra artık üçüncü günden sonra biraz şüphelenmeye başladım. <laughs> Dedim ki açık açık söyledim. Kardeşim sen geceleri beni sikiyor musun? Bak doğruyu söyle dedim. Sen yokken hiçbir sıkıntım yok dedim. Bir de abi yemin ediyorum çocuğun geldiği gün oldu ya. Çocuk geldi sabah götümde ağrıyla kalktım. De böyle bir uyuşuktum amına koyuyorum zaten sabah. Böyle bir ağzım yüzüm bir şey olmuş, tamam mı? <laughs> Bir şey- Yani çok kötü senaryolar çıktı. Yani ilk, kıl dönmesi hastalığına ilk sevinen kişi ben olabilirim yani. İyi, iyi bari. İyi bari kıl dönmesiymiş dedim yani, öyle söyleyeyim. İyi namus duruyor dedim yani.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Ama hala garanti değil bak, bilmiyor çünkü kimse. Bir de herif de ciddiye almış ha. Vallahi ben yapmadım.
<laughs>
Yok önce taşak geçiyorduk, sonra ben böyle ciddi ciddi sorunca yok kardeşim ne sikeceğim lan saçma mı dedim.
Can kardeşim şu an sevindim senin adına. Hikaye güzel bittiği için.
Güzel güzel.
<laughs> Çok güzel bitecek gibi değildi çünkü.
Yani hala ameliyat olmadım. İnşallah yazın kardeşim. Sende kıl dönmesi yokmuş. Yanlış görmüşüz. Sana, sana başka bir şey döndürmüşler demezler inşallah yani.
<laughs> Aman Allah Allah korusun. Sana dönen kıl değilmiş derse kötü.
Ee, nasıl oturuyor şimdi?
Evet. Kanka şey oldu. O kıl dönmesi bir iltihap gibi bir şey yaptı benim götte. O, o onları yüzünden oturamıyordum yani. Onları şey yaptık. Temizlettik.
Çocuk da vur, çocuk da vura vura patlattı diye.
<laughs> Gitti bunlar. Bunlar iptal.
<laughs>
Şu an beynim yanıyor.
Oo.
Ulan. Ben burada oturmuş ödev yapıyordum. Nasıl buraya geldik ya?
Abi Can'ın götü ad- anı- anısına bir kanal açmak istiyorum hemen bir saniye.
<laughs> Bugün de çok feci acıyor benim götüm ya.
Hayda.
Sen kesin vurdurmuşsundur Kemal, ondan şüphem yok.
User was moved out of your channel. User joined your channel.